Adres Antalya'nın Alanya ilçesi kıyıya sıfır noktadaki bir lokanta. Müşteriler yemek yiyor, garsonlar servis yapıyor. Bir görevli de yerleri süpürüyordu. Dev dalga da işte tam o anda geldi. Tsunami benzeri akıntı restoranı öyle bir vurdu ki ayakta durmak dahi imkansız oldu.
Dev dalga geldiği gibi restoranı alt üst etti. O anda yerleri süpüren garson ve yemek yiyen müşteriler neye uğradığını şaşırdı. Olay Antalya'nın Alanya ilçesinde meydana geldi. Yaşananları ise güvenlik kamerası kaydetti. Fırtınanın etkisiyle denizde dev dalgalar oluştu. Ancak kimse bu kadarını beklemiyordu. Sahildeki bir balık restoranı dalgalardan en çok nasibini alan adres oldu. Bir garson o anda temizlik yapıyordu, iki kişi ise masada yemek yiyordu. Dalga öyle hızlı geldi ki herkes hazırlıksız yakalandı. Hatta personel dalganın şiddetiyle yere düştü. Müşterilerse son anda kaçmayı başardı. İçerideki masalar, sandalyeler sağa sola dağıldı. Dalgalar restorana büyük hasar verdi. Neyse ki maddi zarar dışında kimsenin canı yanmadı.